Bireysel olarak Umre'ye gittiğimde hastalanırsam nasıl tedavi olurum? Bireysel olarak Umre'ye gidenler eğer normal yani bordo pasaportları varsa vize alım aşamasında mutlaka bir Suudi Arabistan sağlık sigortası da satın almak zorundadırlar. Bu sigorta sayesinde orada hastalanırsanız Suudi Arabistan hastanelerinden yararlanma hakkı elde edersiniz. Acil bir durumda da otelinizin önüne ambulans gelir, gerekiyorsa hastaneye götürülür, gerekmiyorsa sizi ambulans içinde tedavi ederler. Kabe'ye yakın bir noktada hastalanırsanız Zemzem Tower Kulesi'nin altında üç nolu tuvaletlerin hemen arkasında acil durum hastanesine gidebilirsiniz. Ben Türk hastanesinde muayene olmak istiyorum diyorsanız şimdi size kötü haberi vereceğim. Bireysel olarak Umre'ye gidenlere Türkiye Cumhuriyeti Diyanet İşleri Başkanlığı Hastanesi bakmaz. İsterseniz hastanede kusun, bayılın. Bu kadar sert ifadeleri kullanmamın nedeni yaşadığımız tecrübe. dokuz Ocak Perşembe saat on dokuz sıfır beşte Mekke'de bulunan Darül Hadi Oteli'nde bulunan Diyanet İşleri Başkanlığı Hastanesi'ne T C kimliğimizle müracaat ettik. Hastamızın ishal ve kusma şikayeti vardı. Kayıt memuru kimliğimizi cihaza okuttu ve siz bireysel gelmişsiniz, sigortanız yok, sizi muayene edemeyiz dedi. Ben de Türk vatandaşı olduğumuzu, bir Türk vatandaşının dünyanın neresinde olursa olsun Sayın Cumhurbaşkanımızın emriyle gerekirse ambulans uçakla alınıp muayene edildiğini, Türkiye'nin eski Türkiye olmadığını söyledim. Şunu da ilave ettim. Biz Türkiye olarak milyonlarca sığınmacı kardeşimize karşılıksız sigortası var mı yok mu bakmadan muayene eden bir devletiz. Şurada mübarek topraklarda bir hastaya bakamayacak kadar aciz olamaz diye ekledim. Beni Diyanet İşleri Başkanı'nın emri, talimatı, yapacak bir şey yok diye tersledi ve Diyanet İşleri Başkanlığı otel idaresine yönlendirdi. Ben de Diyanet İşleri Başkanlığı'nda görevli bir bürokratı aradım. Orada internet iyi çekmediği için bir süre dönüş yapılmadığından çaresiz otel servisine binip Gazze garajında indiğim sırada tanımadığım bir numaradan mesaj geldi. Mesajda otele dönmemiz, otel idaresine gelmemiz ve hastamızın muayene edileceğini söyleyen bir mesajla karşılaşınca aynı serviste geri Darül Hadi Oteli'ne hastamızı muayene ettirmek için döndük. Mesajda otele dönmemiz, otel idaresine gelmemiz ve hastamızın muayene edileceğini söyleyen bir mesajla karşılaşınca Aynı serviste geri Darül Hadi Oteli'ne hastamızı muayene ettirmek için döndük. İdarede bana mesaj atan kişiyi bulduk. Önümüze düştü ve az önce kesinlikle talimat var, muayene olamazsınız diyen kişi kaydımızı yaptı. iki yüz yetmiş dokuz sıra numarasıyla muayenemiz yapıldı. İğne, serum yapıldı, ilaç verildi ve döndük. Allah bize yardımcı olan o bürokrattan ebeden razı olsun ki umremiz süresince kendisine bol bol dua ettik. Şimdi burada sormak isterim. Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'sinde hangi Türk vatandaşı dünyanın herhangi bir yerinde sahipsiz bırakılabilir? En tabii hakkı olan tedavi olma hakkından mahrum bırakılabilir? Dünyanın en fazla dış ülkesindeki muhtaçlara yardım yapan ülkesinin bir kurumu nasıl olur da kendi vatandaşını tedavi etmeyerek ne halin varsa gör diyebilir? Böyle bir talimatı Diyanet İşleri Sayın Başkanı mı verdi yoksa diğer bürokratların işgüzarlığı mı bilmiyorum. Peki biz niye Suudi Arabistan'a ait bir hastaneye gitmedik de Diyanete bağlı bir hastaneye gittik? Umre için Tenim'e gitmiştik. Dönüyorduk. Taksi içinde bir anda rengi beyaza dönen yakınım kusmaya da başladı. İshal olduğunu da söyleyince en yakın yol üzerinde bulunan e, bu hastaneye gitmesini söyledik taksiciye. Hastamızı otele bıraktıktan sonra umremizi tamamlamak üzere Kabe'ye döndük ve bu talimatı verenleri yaptığımız umre tavafı ve sayında ve sair anlarda ve yerlerde Allah'a şikayet ettik defalarca. Özetle bireysel olarak Umre'ye gidenler hasta olduklarında Türkiye Cumhuriyeti Hastanesi'ne değil Suudi Arabistan Hastanesi'ne gitsinler. Aksi halde muayene edilmezsiniz.